Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'dan programsız, ücretsiz videoyu bilgisayarınıza yüklemeyi göstereceğim. Hemen başlayalım. YouTube'a giriyoruz ve şu siteye giriyoruz arkadaşlar. Yakınlaştıracağım, oradan bakarsınız. Evet, bir dakika. Evet, bu siteye giriyoruz. Şu an yakınlaştırdım. Görüyorsunuz. Link atacağım aşağıya. Giriyoruz. Burada indirmek istediğimiz videonun linkini istiyor. Ben bir müzik indireceğim. Hangi videoyu indirdiğiniz önemli değil. Linkini kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Ardından download kısmına tıklıyoruz. Buradan bu seferlik çalıştır diyoruz. Ve size otomatik olarak çalıştırır. Biraz bekliyoruz. Evet, bu açılıyor. Şuraya tık atıp run diyoruz. Ve buradan çok önemli, sadece MP4'ü indiriyoruz arkadaşlar. Bu videonun uzunluğuna göre boyutu artar ve çözünürlüğü ne kadarsa 720p'de olabilir. Yani HD. Download MP4 diyoruz. Ona tıklıyoruz. Evet, indiriyor. Hemen iner. Evet. Evet, indi. Şimdi bunu masaüstümüze atalım. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde indi. Tıklayarak giriyorum. Ve müziğimi dinliyorum. Tabi siz video indirip onu takılmadan izleyebilirsiniz. Eğer videolar takılıyorsa indirip izlersiniz. Gayet iyi. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere.